Efendim yeni bir hikayenin peşindeyiz. Neredeyiz? Bu defa benim hikayem diye denebilecek olan bir yerde Pendik'teyiz. İstanbul'un, işte İstanbullular çok iyi bilir, en güzel ilçelerinden birisidir bana göre. Çünkü hem denizi ulaşım anlamından hem havalimanı hem demiryolu ulaşımı çok kolay. Yazın özellikle uzun bir sahile sahip güzel bir ilçedir Pendik. Bugünkü hikayemizin kahramanı bir Pendikli, bir Pendik sevdalısı, bir Pendik spor sevdalısı, bir sporcu aynı zamanda, tabii ki siyasetçi. Pendik'le ilgili hayalleri, Pendik'le ilgili düşünceleri ve Pendik'le ilgili yapmak istedikleri olan kendisi, hikayemizin kahramanı Süleyman Turan. Biz tabii şu anda onun makamındayız. Başkanım öncelikle yoğun bir döneme girdik artık. Bir seçim dönemine girdik. Bu yoğun dönemde zaman ayırdınız. Ben öncelikle bir teşekkür ederim. Oradan bir başlayalım. Nasılsınız? Görüşmeyeli diyelim.
Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim sizlere. Böyle kendimizi tanıtacak bir fırsat yarattığınız için sizlere ve ekiple, ekibinize çok teşekkür ediyorum. Ee, görüşmeyeli ne yapıyoruz? Sürekli sahadayız, çalışıyoruz, <laughs> evet çalışıyoruz.
Sağ olasınız.
Pendik'te e, sürekli iç içe e, gündemi takip ediyoruz. Pendikli vatandaşlarımızla bir araya geliyoruz.
Şimdi bizim programımızın formatı tabii ki e, sizin bir siyasi kimliğiniz var, onu ayrıca konuşacağız. Ama biz benim hikayemde hep şunu inanıyoruz. Yani her insanın e, iş hayatında, siyaset hayatında bir hikayesi vardır. Yani bir yola çıkışı vardır.
Evet.
Oradan bir yerlere gelişi vardır ve o geliş bazılarına ilham kaynağı olur. Bazıları ister siyaset, ister spor, ister sanat, ister iş dünyası. E, onu izlerken e, örnek alabileceği bir takım e, noktalar yaratır. Biz o formatla bu programı oluştururken şimdi sizin e, siyasetten önce e, biz tanıyoruz, bu programı izleyen Pendikler ve sizi tanıyanlar çok iyi tanıyorlar ama biz hiç tanımayanlar için desek, yani biraz da iş hayatınızdan geriye başlasak bir sanayici olarak e, Süleyman Turan kimdir desek, birkaç cümleyle bir oradan bir başlasak tanımaya sizi.
Tabii, e, bin dokuz yüz yetmiş sekizde Ağrı Patnos doğumluyum. E, orta bire kadar orada okudum. Orta ikiden itibaren de Pendik'te e, ikamet edip burada okudum. E, seksen yedi seksen sekiz yılından itibaren Pendik'te e, gelmeye, yani geldik buraya. Ailem de doksan iki yılında Pendik'e taşındı. E, ortaokul ve lise eğitimimi burada tamamladım. Üniversite hayatımı da burada tamamladım. E, aile olarak gıda sektöründe hizmet veren bir şirketimiz vardı. E, şubeleri olan gıda Hı hı. sektörü, market zinciri. E, ben iki bin yılından itibaren de sanayi işiyle uğraşmaya başladım. Daha önce vardı ama iki bin yılından itibaren de resmi olarak sanayi işiyle uğraşmaya başladım. Yaklaşık yirmi iki yirmi üç yıldır da bir sanayici hı hı. olarak bu sektörde hizmet veriyorum. Özellikle otomotiv, mobilya, inşaat ve savunma sanayine hizmet eden bir firmayız. Tabii siyasi hayatım bin dokuz yüz doksan iki yılına dayanıyor. Doğru Yol hükümetinin olduğu dönemde e, Doğru Yol Partisi'nde Pendik Gençlik Kolları Teşkilat Başkan Yardımcı, Teşkilat Başkanlığı'nı yaptım.
Dönemde
E, o zaman e, Sayın e, Genel Başkanımız Meral Akşener doksan altı yılında İçişleri Bakanı olduğu dönemde biz de gençlik kollarındaydık. E, doksan beş yılında da kendisiyle tanışma fırsatım oldu.
tanışma oradan geliyor.
Evet evet oradan geliyor. Ve o gün bugündür de kendisiyle yol alıyoruz. Yani benim siyasi hayatım Meral Akşener'le başladı. İnşallah Meral Akşener'le bitecek bir siyasi hayatım olur. Ee, öyle de olacak inşallah. Ee, tabii bu süreçte e, iki bin yılına kadar aktif olarak gençlik kollarında e, görev yaptık. İl gençlik kollarında. Daha sonrasında da Genel Başkanımızın Milliyetçi Hareket Partisi'ne katılmasından sonra biz oraya katılmadık. S T K'larda görev aldık kendisinin tavsiyesiyle.
O dönem M H P'de aktif siyasete devam etmediniz.
Yok hayır, ben hiç M H P'de siyaset yapmadım. Hep Doğru Yol, Demokrat Parti geleneğinden gelen bir siyasi hayatım oldu. O gelenekten geliyorum.
Hı hı.
iki bin yılında Genel Başkanımız Milliyetçi Hareket Partisi'ne katıldıktan sonra bizimle yaptığı bir toplantıda S T K'larda yer almamızı istedi. Biz de bir dernek kurduk. Genç Demokratlar Derneği.
Yine bağınız kap- kopmadı.
Tabii tabii devam ediyorduk. Onunla irtibattaydık. Sürekli irtibattaydık. Bugünkü Genel Başkan Yardımcımız, yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız, İstanbul Milletvekilimiz Burak Akburak'ın öncülüğünde biz o dönem dernek kurduk. Kendisinin tavsiyesiyle. Tüzüğümüzde Genel Başkanımız Meral Akşener yazdı.
Hı.
Ve o iki bin bir yılında derneğimizi kurduk. Yaklaşık yirmi yılda o dernek bünyesinde çeşitli kollarda hizmet vererek devam ettik. Çeşitli alanlarda da hizmet verdik. Ben iş hayatım sektöründe de İstanbul Ticaret Odası, Perakendeciler Derneği, Girişimci İş Adamları Derneği Yönetim Kurulu üyeliği, bu noktalarda da hep aktiftim S T K'larda ve çok da görev aldım. Ee, belli bir döneme kadar. Girişimci İş Adamları Derneği'nde yönetimde yer aldım. Sancaktepe Girişimci İş Adamları Derneği'nin kurucularından yer aldık. Ve partimiz kurulana kadar da bu özellikle S T K'lar konusunda çok ciddi bir çalışma alanındaydık ve hizmet de verdik. Ülkemize çok güzel hizmetler sunduk. Ee, kurduğumuz dernek Ağrı Kumlugeçit Köyü'ne bir ilköğretim okulu yapma fırsatımız oldu.
Hı hı.
Şu anki İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya o dönem Ağrı valisiydi. Biz de kendisiyle irtibat kurarak Ağrı merkezdeki bir köyümüze e, derneğimizin ismini vererek bir ilköğretim okulu yaptık. Böyle güzel hizmetler de yaptık. Akabinde iki bin on yedi yılında partimiz kuruldu. Ondan öncesinde de kuruluş aşamasında da biz çalışmaların içindeydik.
Siz kurucularda vardınız.
Ben ilçe teşkilat kurucularında vardım ama partimizin kuruluş aşaması, hikayesi yazılmaya başladığı andan itibaren bu hikayenin içinde yer alan bir insanım.
Hı hı.
Yani altı yıl partimizin önümüzdeki cumartesi günü altıncı yıl, evet altıncı yılımız olacak ama biz altı yılda, altı yıl öncesindeki hikayede de vardık.
Altıncı yıl.
O çalışmaların içerisinde de vardık Burak Başkan'la beraber. Ve bugün altı yıldır partimizi kurduk. beş yıldır da Pendik İlçe Başkanlığı'nı yürütüyorum. Daha önce Kartal'da e, görev almıştım.
Hı hı.
Belli bir dönem genel merkezde görev yaptım. Yine Burak Başkan'la beraber S T K'larda, sivil toplum kuruluşlarında. Sonrasında da Pendik İlçe Başkanlığı görevim ifa edildi ve o gün bugün de yürütüyoruz.
Pendik Başkanım. Peki İYİ Parti'nin kuruluş dönemini çok o dönemi hatırlıyoruz. Evet. Böyle sıkışık bir dönemde, Türk siyasetin sıkışık olduğu bir dönemde kuruldu. altı yıl aslında çok uzun bir süre değil ama Türkiye'de siyaset o kadar yoğun bir şekilde geçiyor ki yani hiçbir zaman zamanda seçim olmadığı için dolayısıyla hatta işte kuruluş zamanları da Cumhuriyet Halk Partisi'nin vekillerle meclis olması vesairesi altı yıl aslında çok şey sığdı. Belki normal bir ülkede altmış yılda olacak olan altı yılda sığdı. O günden bugüne baktığınızda İYİ Parti'nin önceden de genel başkanınızla çalıştığınız için bu altı yılı nasıl değerlendiriyorsun? İYİ Parti Türk demokrasisi açısından yapması gerekenleri yapabildi mi?
Tabii İYİ Parti'nin gerçekten çok zorlu bir süreçteki hikayesi var. Biz kuruluş aşamasında bu ülkede çok ciddi sıkıntılar yaşadık ve o gün iktidarın bize çıkardığı engeller bugünkü kurulan partilerin on kat üstündeydi. Hı hı. İYİ Parti kuruluş aşaması neydi? Türk milletine üçüncü bir yolu sunmaktı. Ve iki sıkışmış seçmeni orada o sıkışıklıktan alıp üçüncü bir yola sevk etmekti. Biz de bu yolu açtık. E, siyasi olarak da birçok arkadaşımız mevcut bulunduğu siyasi partilerinde maalesef bir adım öteye gidecek noktaları görmediği için e, Genel Başkanımızın önderliğinde İYİ Parti kurma hedefleri oldu ve bu partiyi hep beraber kurduk. Kurduğumuz zaman da mevcut iktidar o günkü şartlarda çok bize zorluk çıkardı. Yani biz salon tutamadık, ilçeleri e, açabileceğimiz yerler kiralanmadı, mal sahipleri bize vermedi. İnanılmaz zorluklarla karşılaştık. Ama İYİ Parti her şeye rağmen, iktidarın o günkü çok e, inanılmaz gücüne rağmen e, kurmaya e, adapte olduk ve kurduk. O günkü şartlarda gerçekten maddi olarak da çok büyük bir sıkıntılar yaşadık. Çünkü maddi olarak bir gücümüz yok, devletten aldığımız bir gücümüz yoktu, mecliste temsiliyeti olmadığımız için. Bütün teşkilatları kurmak İYİ Parti'nin mensuplarına nasip oldu. Çoluk çocuğumuzdan, işimizden, gücümüzden, rızkımızdan kestiğimiz bu ücretlerle, bu bedellerle İYİ Parti'yi hep beraber kurduk Meral Akşener'in önderliğinde. yirmi sekiz yıldır kendisiyle siyaset yapıyorum. Gerçekten iyi ki İYİ Parti'yi kurduk. Bugün İYİ Parti olmasaydı gerçekten ülke bugün çok inanılmaz bir duruma da gelebilirdi. Bugün evet iki bin on dokuz yılında hep beraber büyük şehirlerde inanılmaz bir başarı, başarı hikayesi yazdık.
Ee, insanlara evet kaybedebilir mi bu iktidar, o hissiyatı verdik. Ve şimdi de İYİ Parti kendi denkleminde tek başına hür ve müstakil olarak bir seçime doğru ilerliyor ve bu konuda aldığı bir karar var. Üçüncü bir yolu biz Türk milletine artık sunup, evet evet.
Yerel seçimler mi? Tam da ben de aslında siz tabii ki e, deneyimli bir siyasetçi olunca sevgili izleyenler, direkt başkan hemen e, siyasete girdi. Bugün oturduğu makamda e, dan yeni bir yere aday. Evet. Tabii ki öncelikle hayırlı olsun demokrasi adına.
Teşekkürler, sağ olun.
E, İYİ Parti'nin Pendik Belediye Başkanı adayısınız. Bunu bu şekilde herhalde açıklanacak yakında ve dile getirebiliriz.
Evet.
E, şimdi belediye başkanlığına yıllardır siyasetin ve S T K'nın içinden e, gelen bir kişi olarak belediye başkanlığına aday olduğunuza göre demek ki Pendik'le ilgili söyleyecek sözünüz var.
Kesinlikle.
Ee, öncelikle şimdi Pendik'in çoktur mutlaka ee, ama e, izleyenlere şöyle akılda net kalabilecek şekilde, siz ben üç diyeyim, siz dört de diyeyim, beş diyeyim fark etmez ama böyle üç dört tane ana başlıklarla şu sorunları çok ivedi olarak çözülmesi gerekiyor. Bu sorunlar gerçekten kangren oldu. Pendik'te bu sorunlar artık çekilmez hale geldi dediğiniz bir başlıklar var mı? Pendik'in en öncelikleri neler size göre?
Tabii e, ben beş yıldır Pendik İlçe Başkanlığı yürütüyorum. E, Bugüne kadar partimde hiçbir yere aday olmadım. Sadece bir hedefim vardı. Kendi hizmet ettiğim ilçede belediye başkanı olarak hizmet etmek ve inşallah Allah da bana bu konuda bir nasip yapar. Pendik'i çok seviyorum. Gerçekten hani herkes çok sever. Ama ben gerçekten Pendik aşığıyım. Her yönüyle Pendik'i, her yerini bilen bir insanım.
Hı hı.
Pendik yaşadığımız kent, hızla büyüyen bir şehir. Aslında biz Anadolu'da olsak bir büyük şehiriz. Yaklaşık yedi yüz elli iki bin nüfusa sahip. İstanbul'un bütün imkanlarını kendi içinde barındıran, sizin de dediğiniz gibi deniz, hava ve kara taşıtının olduğu iki ilçeden biri. Bununla beraber Allah İstanbul'a ne nasip ettiyse bir fazlası Pendik'te var. Bizim F birimiz var.
Şimdi bu yayından sonra şey olacak. Benle ilgi artacak. <laughs>
İlgi tabii ki artsın. Böyle bir özellikli ilçede yaşıyoruz. Bununla beraber İstanbul'un en büyük üçüncü ilçesi nüfusu olarak.
Hı hı.
Yüz ölçümü olarak da büyük bir ilçe. Yaşadığımız kentte hizmet etmek bizim için bir gerçekten kutsal bir görev. Ama yirmi iki yıldır bu ülkeyi yöneten iktidarın bağlı bulunduğu belediye yirmi sekiz yıldır Pendik'i yönetiyor. Yani altı dönemdir. Sorunlar gitgide çözülmesi gerekirken gitgide yumak halinde büyüyen bir Pendik sorunu önümüze geldi. Pendik şu anda çok ciddi bir şekilde depremle, deprem riskiyle yüz yüze kalmış bir ilçe durumunda ve kendisini dönüşüm açısından yenilemeyen bir ilçe durumuna geldi. Bizim öncelikle ele aldığımız en önemli konuların başında bu var.
Deprem konusu. Biliyorsunuz yakın zamanda on bir ilimizde deprem oldu. Orada birçok canımızı kaybettik. Tekrardan onlardan, onlara vefat eden bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, yaralı olan vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Bu ülkemizin bir gerçeği. Deprem bizim ülkemizin bir gerçeği. Biz e, fay hattı üzerinde olan bir ülkeyiz. Yaklaşık otuz kırk yıl bu sıkıntıları yaşıyoruz, bu felaketleri yaşıyoruz. Ama maalesef bu ülkeyi yirmi iki yıldır yöneten iktidar bu konuda hiçbir adım atmıyor. Bizim önceliğimiz deprem. Biz Pendik'te dönüşüm modelini getir, yerinde dönüşüm modeli.
Bir de sahilde olduğunuz için o önemli tabii.
Tabii tabii. Yani Marmara Fay hattı bizim Pendik'in sahil kısmına da vuruyor. Belli mahallelerimizde de çok ciddi şekilde deprem riski var. Bu konularda Pendik merkez mahalleli, merkez çarşı oluşturan mahallelerimiz bu konuda çok eski bina yapı, yapılarına sahip.
Şu an bulunduğunuz bölge değil mi?
Tabii tabii Batı Mahallesi ve Doğu Mahallesi dediğimiz bunun kısmen alt Kaynarca yani dediğimiz. Bununla beraber diğer mahallelerimizde çok ciddi bir şekilde eski yapılar olduğu için dönüşüm bekliyor. Bu, bu yönden çok büyük sıkıntı yaşıyor. Bizim önceliğimiz bu.
Birinci özelliği deprem.
Tabii önceliğimiz deprem. Bununla beraber e, maalesef ülkemizin her yerinde olduğu gibi Pendik'te de derin bir şekilde gitgide derinleşen bir yoksulluk sorunumuz var.
Hı hı.
Derin yoksulluk. Yani bu Pendik'in e, özellikle Anadolu kısmında çok gelen nüfusu olduğu için fazlasıyla yaşayan, bu sıkıntı yaşayan bir ilçeyiz. Bu konuda çok büyük bir gayretimiz olacak. E, şöyle söyleyeyim, mevcut belediyemiz şu anda e, vatandaşlarımıza sosyal yardım konusunda en çok yardım eden belediyelerden biri konumunda. Bunu da belediye başkanı her defasında iddia ediyor. İşte bizde yaklaşık dört yüz, üç yüz seksen dört yüz bine yakın hane var. Yaklaşık iki yüz bine yakınını yardım etmiş. Yani bu yardımlar ne? Koli yardımı, kart yardımı. Şimdi bunu bir belediye başkanı, bu kenti yirmi sekiz yıldır yöneten ve yirmi iki yıldır da iktidarda bulunan partinin belediye başkanı bir e, gurur meselesi şeklinde kalkıp biz bu kadar...
Kalemle sakın oynama.
Tamam.
Hiçbir tarafını. Çok özür dilerim.
Süre, süre kaç oldu?
Ee, on dört dakika oldu. Bir de başkanım arada bardağınızdan yudumlayın.
Ha, tamam.
Daha doğal olur. Orada duruyor ya.
Tamam.
Tamam.
Birkaç yudum arada şey
Tamam.
Alalım. Hı.
yaparsanız daha iyi olur. Çok özür. Devam.
Tamam.
Şimdi belediye başkanı bu konuda hep kamuoyunda biz şu kadar yardım yaptık, şu kadar haneye, şu kadar insanlara yardım yaptık diye e, sanki bir gurur meselesiymiş gibi anlatıyor. Bizim iddiamız tam tersi. Biz Pendik'te yardıma muhtaç olan aileleri, haneleri azaltmakla övüneceğiz.
Yani şunu söyleyeceksiniz. Biz çıkınca örnek veriyorum. E, yetmiş bin kişiye veriliyordu. Biz artık yedi bin kişiye veriyoruz.
yüz seksen dokuz bin haneye Pendik Belediye, evet Pendik Belediyesi koli, kart bir şekilde yardım ettiğini söyledi ki biz de bunu görüyoruz Pendik Belediye bütçesinde.
yüz seksen dokuz bin.
Ama bir sosyal devlet olma noktası eğer varsa belediye bu noktalarda ben şu kadar şu kadar insana şu kadar haneye bu kadar yardım yaptım diye övünmemesi lazım. Tam tersi bu kadar yardıma muhtaç aile ve hane vardı, ben bu kadar azalttım diye övünmesi lazım.
Tam tersi. Doğru. Doğru.
Bizim anlayışımız bu.
Hatta yardım verecek şey bulamadık. Yani yüz seksen bin değil de artık seksen bin oldu.
Tabii tabii.
Kesinlikle katılıyorum ona.
Yani bu şu hikayeye geliyor. Hani biz balık yemeği değil balık tutma meselesi var ya, onu yapmamız gerekiyor.
Evet, evet, evet. O zaman sizin öncelikleriniz deprem birinci önceliğiniz her şeyde olduğu gibi.
Evet, evet.
Çünkü fay hattına çok yakın bir yerdesiniz.
Hı hı.
Ee, derin yoksullukla ilgili e, o zaman şöyle devam etsek. Sizin birkaç tane, çünkü birebir sohbetinizde söylediğiniz Pendik'te yapılmamış bugüne kadar. Şimdi bunlar sorunlar. Bir de e, çözüm önerilerine gelelim.
Evet.
Pendik'te yapılmamış e, projeleriniz var. Birkaç tane sonradan bahsetsek. Yani Pendik'te yapmak istediklerinizle ilgili.
Şimdi biz öncelikle Pendik Merkez Çarşımızı dönüşüm modeline sokarak yerinde dönüşüm modeliyle komple yenileyeceğiz.
Hı hı.
Deprem riskini en aza indireceğiz. Bununla beraber şu anda yenileme, yenilemek için bekleyen mahallelerimizde, özellikle imar sorunu sıkıntısı yaşayan mahallelerimizde hızlı bir şekilde merkezi yönetimle beraber, Büyükşehir Belediye'mizle beraber buradaki vatandaşlarımızın ortak bir karar alarak onların da o yerlerini hemen bir e, imar durumuna getirerek onları hızlı bir şekilde ev sahibi yapma planımız var. Çok ciddi bir şekilde Pendik'te şu anda e, imar sorunu yaşayan mahallelerimiz var. İşte Ertuğrul Gazi, Gö- Çınardere, Sülüntepe, Yayalar gibi mahallelerimiz, Kavakpınar. Biz buradaki yerlerimizle ilgili vatandaşlarımıza sulh olup bunları acil bir şekilde çözüp bu vatandaşlarımızı yerlerini teslim etmek istiyoruz. Bununla beraber Pendik merkezi bir marka haline getirmek gibi bir planımız var. Pendik eskiden Sakarya, Kocaeli, Gebze, Darıca gibi çeşitli, yani yakın olan yerlerde göç alan bir ilçeydi. Çünkü insanlar buraya gelip alışveriş yapıyordu. İnsanlar gelip burada düğün hazırlığı yapıyordu. Şu anda maalesef Pendik böyle bir konumda değil. Biz tekrar Pendik'i bir marka haline getireceğiz. Yani vizyon kazandıracağız. Merkez çarşımız, özellikle merkezi oluşturan çarşılarımız maalesef şu anda esnafımızın kan ağladığı bir noktaya geldi. Hı hı. Eskiden Pendik merkezde bir iş yerini alabilmek için dükkan parası kadar hava parası verilirdi, boşaltılırdı. Şimdi her on dükkanda, her beş dükkandan biri boş. Ekonomik krizden kaynaklı, kiralardan kaynaklı ciddi bir şekilde derin yoksulluğa giden bir halk kitlemiz olduğundan dolayı. Biz Pendik'i tekrar eski şaşalı canlı günlerine dönüştüreceğiz. Ne yapacağız? Sahil kısmımızı yeniden canlandıracağız. Pendik sahil şeridi olup, yani sahili olup, uzun sahili olup denize ulaşamayan bir Kent konumunda. Biz ulaşıp sahile ulaşamıyoruz. Biz vatandaşımızı sahille, denizle birleştirmeyi planlıyoruz.
Geçmemiz gerekiyor.
Evet, sahil kısmımızı yeniden düzenleyeceğiz. Gece akşam sekiz dokuzda ölen bir Pendik değil, gece on iki bire kadar yaşayan bir Pendik modelini getireceğiz. Çünkü merkez çarşımızda birçok esnafımız saat yedi sekizden sonra kapatıyor. Saat dokuz dedi mi Pendik'te hayat bitiyor.
Hayat duruyor. Doğru.
Biz bunu on bir on iki gece bire kadar genişletecek bir plan üzerine duruyoruz. Ne yapacağız? Merkez çarşıyı canlandıracağız. Buraya markaları getireceğiz. Gençlerimizin vakit vakit harcayacağı, orada gezebileceği, vakit geçireceği alanlar yaratacağız. Pendik sahilimizi daha yeniden bir şekilde denize ulaşabilecek yeni restoranlar, vatandaşlarımızın daha rahatlıkla ailesiyle gidip balık yiyebileceği bir mekan haline getirmek istiyoruz. Şu anda Pendik sahilde vatandaşlarımızın ailesiyle beraber gidip balık yiyebileceği bir restoran yok.
Bu anlattığınızdan Pendik'e dışarıdan insanın gelmesi bırakın, Pendikli bile dışarı çıkmıyor.
Tabii tabii, yani Pendik'te birçok kişi, bizler de dahil, balık yemek için ya Tuzla'ya gidiyoruz, ya Maltepe'ye, ya Bostancı Kadıköy'e gidiyoruz. Evet. Böyle bir tezat durumdayız. Halbuki bizim Pendik'in eski ismi neydi? Balıkçı Kent, Balıkçı Köyü diye biliniyordu. Yani balık yiyemiyoruz.
Balık yiyor.
Evet, bununla beraber yukarı mahallelerimizle ilgili planlarımız var. Yukarı mahallelerimiz Pendik'in en büyük mahalleleri. Burada ciddi bir şekilde altyapı sorunu var. Ee, çok eskiden beri Pendik bir kent olduğu için altyapıları eskiye dayalı ama bununla ilgili herhangi bir yenileme yapmadığı gibi sürekli tadilat yapılan bir altyapı sorunu var. Biz Pendik'teki bütün mahallelerdeki altyapı sorunlarını tekrar elden geçireceğiz ve bununla ilgili ciddi bir çalışma başlatacağız. Bununla beraber Pendik şu anda belediye hizmetleri yönünden bazı mahalleler çok iyi hizmet alıyor, bazı mahalleler tam tersi çok kötü hizmet alıyor. Biz eşit şekilde her mahallemize hizmeti götüreceğiz. Ve en büyük projelerimizden biri de Pendik merkezde belediyemizin, belediye binamızın olduğu kısımda bir Pendik meydan alanı planlıyoruz. Burada çok ciddi bir geniş alan olacak, trafiğe kapalı olacak. Bununla ilgili bütün çalışmalarımızı, hazırlıklarımızı yaptık. İnşallah bunları göreve geldiğimizde de teker teker hayata geçireceğiz.
Şimdi başkan sevgili izleyenler, tabii ki yıllardır siyaset için olduğu için başkan siyasette dolu. Tabii ki ilerleyen dönemlerde e, işte seçime yaklaşık beş ay var biz bu programı çekerken. İşte yayınlandığında belki en fazla dört ay olacak. Dolayısıyla daha da e, kendisiyle siyaset konuşacağımız günler olacak. Ama benim hikayemin e, ana formatı aslında biz biraz da sizin bu siyaset dışınızda biraz daha az bilinen veya insanların daha az tanıdığı E, siyasetçilere çok konuşmadı ama bana göre, çünkü özellikle yeni nesilde artık siyaset e, o eski kravatlı ve lacivert e, şeyden çıkmaya başladı. Yani artık siyaset halkın dolayısıyla e, yani bunu genel başkanımızdan da biz çok iyi biliyoruz.
Evet, doğru.
Yani halkın arasında çok rahat diyalog kurabilen bir yapısı var. Şimdi biz de biraz Süleyman Turan'ın e, başka taraflardan biraz daha tanımaya başlayalım. Yani sizin e, bir sporcusunuz, geçmiş sporcunuz vardı.
Evet.
Bir, bir Fenerbahçe şimdi arkada tabii ki ekranda çıkıyor. Bir Fenerbahçe Kongre e, üyesiniz.
Üyesiyim.
Pendik Spor'un hemen bütün maçlarında e, varsınız. Bir oradan başlayarak bir sporcu kimliğinizi, ondan sonra da programın son bölümünde de sizinle biraz daha böyle e, az bilinen yönlerinizi konuşalım. Evet. Sporla e, aktif spor yaptınız. Şu anda da e, hem izleyici hem de belki bir yönetici adaylığı var mı Pendik Spor'la ilgili?
Şöyle söyleyeyim, ben e, iyi bir futbol izleyicisi ve iyi bir geç, futbol geçmişi olan bir kardeşinizim. on iki yıl futbol oynadım. Bunun beş yılı profesyonel olmak üzere. Pendik Spor'da sekiz yılım geçti. Altyapısına yetiştim. İyi bir Pendik Sporluyum. İyi bir Fenerbahçeliyim. İyi bir spor izleyicisiyim ayrıca. Sadece futbol anlamda değil, genel olarak da basketbol, voleybol, diğer bütün branşlara da, hatta e, yani masa tenisi, e, diğer konulara da çok vakıfım.
Genel spor'da.
E, doksanlı yıllarda futbola başladım. E, Pendik Spor altyapısında başladım. Uzun yıllar Pendik Spor'da oynama fırsatım oldu ama çok erken yaşta bıraktım tabii futbolu. Bunun sebebi hem sakatlık geçirdim hem de aile şirketimizin büyümesinden kaynaklı şirkette görev almam gerekiyordu.
Dediler ki topun peşini bırak, işin başına geç dediler.
<laughs> Evet, evet. Ama Pendik Spor Kongre üyesiyim, Fenerbahçe Kongre üyesiyim. Çocuklarım da Fenerbahçe'nin üyeleri, genç.
Görüyorum maçlarda.
Evet. Oğlum da Fenerbahçe basketbol altyapısında oynuyor. Ee, tabii benim çok güzel günlerim geçti hem Pendik Spor'da hem de Fenerbahçe noktasında. Ee, aslında şu arkada gördüğünüz forma Fenerbahçeli olduğum için koyduğumuz bir forma değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Evet, Pendik Spor ortak değerimiz. O bizim e, Pendik Spor'un en büyük değeri, Pendik'in en büyük değeri. Ee, orada şampiyon olduğumuz bir forma ama bunun hikayesi farklı. Ee, bunu bir e, kısaca anlatayım. Hani oraya, orası.
Lütfen. Hikayesi var deyince bizim programımıza uygun geldi, anlatın.
Evet. Şimdi bu forma yüzüncü yıla ait bin dokuz yüz yedi adet basılan özel bir formadır.
Hmm.
Bütün efsanevi futbolcularımızın da imzasının olduğu yer.
İmzası var.
Ben bunu alamamıştım. O zaman e, fırsat, yani yakalayamadım. Satışı çok ani oldu. E, bir S M A hastası çocuğumuzun e, annesi bize ulaştı.
Hmm.
Berat diye bir S M A hastası. Biliyorsunuz ülkemizde bin iki yüz civarında S M A hastası var. Bunların tedavisi de çok yüksek miktarda.
Doğru.
Annesi bize ulaştı. Başkanım, sizin sosyal medyanız güçlü. Bu konuda e, oğlumun tedavisi için bize bir ön ayak olup sosyal medyanızda bir kampanya yapsak e, Bize destek verir misiniz diye. Ben de kabul ettim. Sosyal medyamızda bir Berat kardeşimize yönelik bir çalışma yaptık. Orada güzel de bir meblağ topladık. Sonra annesi dedi ki benim arkadaşım da oğlu S M A hastası ama o Galatasaray Kulübü ona bir forma hediye etti. O formayı da açık arttırmayla sattı. Bana da Fenerbahçe Kulübü yüzüncü yıl forması hediye etti oğluma. Ben de onu satmak istiyorum oğlumun tedavisine katkı olsun diye. Ben dedim ki abla o zaman formayı ben alayım dedim. Hiç şey yapmayalım.
Hı hı.
Ee, işte ne kadar istiyorsunuz diye bir şey yaptı. Bir meblağ söyledi. Biz de o meblağı verdik ve aldık. Sonra ben bunu ilçeye hediye ettim.
Hı.
Ee, S M A çocuğumuz Berat Umut'un tedavisine katkı için satın aldığımız bir forma diye.
Ayrı bir anlamı oluşmuş aslında.
Evet, manevi bir değeri oldu. İlçemizde de bunu hediye ettik. Oraya da astık. Ee, inşallah bütün...
Buradan sonra da belediyeye doğru gidecek mi?
İnşallah. <laughs> Yani <laughs> amacımız burada bir sosyal farkındalık yaratmaktı.
<laughs>
S M A hastası çocuklarımıza bir umut olmaktı.
Evet, güzel bir şey olmuş gerçekten.
Türkiye'de maalesef bu konuda bin iki yüze yakın civar S M A hastası çocuğumuz tedavi bekliyor. bir milyon sekiz yüz bin euro civarında bir para toplanmış ve gitti geldi.
Gerçekten de çok çok büyük bir,
Evet evet, yani buna dikkat çekmek için o formada onun hikayesi, evet.
çok güzel olmuş.
O hikayeyi anlatan bir şeyimiz yani.
Peki e, şimdi S T K var, siyaset var ve şimdi yeni bir yolculuğa adaylık var. Dolayısıyla hani e, günün yirmi dört saati yetmez artık, bu özel yetmez.
Yetmiyor.
E, ama bu koşturma içerisinde, baba olmanın dışında, sporcu olmanın dışında, bu e, koşturma içerisinde her insanın kendiyle e, bazen ya bir dakika bu çok yoruldum. Bir şey, bir şey gerekiyor bana kendimi şarj etmek için dediğinizde. Mesela sizi ne motive eder? Yani e, kendi başınıza kaldığınızda o günün bütün yorgunluğunu veya bir sıkıntısını atlatmak için herkesin bir kendine göre formülü vardır. Mesela sizin formülünüz nedir? Ya öyle bir şey yaparım ki ben kendime gelirim, tekrar toparlarım dediğinizde sizi ne şarj eder?
Ya ben çocuklarımla vakit geçirmeyi çok seviyorum. Bunun dışında çok eve gidip kapanan bir insan değilim. İlçede de çok oturmam. Yani ben göreve geldiğimde, <laughs> evet, göreve geldiğimde gerçekten arkadaşlarıma şunu söyledim.
Evet, onu biliyorum ben.
İlçede oturan bir ilçe başkanınız olmayacak. Sürekli beni dışarıda insanlarla bir arada o, o göreceksiniz. Ben hani boş vaktim olduğunda herhangi bir şeyim de yoksa insanlarla, esnaf kardeşlerimle veya bir işte bir hiç gitmediğim bir yere, muhtarlara, oraya giderim. Onlarla sohbet ederim. Onları dinlemek bana keyif verir. Ee, gece sadece eve giderken sadece yatmak için giderim.
Hmm.
Onun dışında sürekli Pendik'te birileriyle bir araya gelip onlardan yeni fikirler, yeni eleştiriler, öz eleştiri almak kolay.
Yani dinlemek sizi yormuyor, şarj ediyor.
Hayır hayır, ben bakın ben gerçekten çok pozitif bir insanım. Ee, yirmi dört saat bana yetmez. Ben sürekli sahada olayım, insanlarla bir arada geleyim, bir arada olayım. Bu konuda e, yüksek bir enerjim var.